İzmir'de yaralı kızını acil servise yetiştirmeye çalışan bir babaya hız ihlali yaptığı gerekçesiyle ceza kesildi. Baba konuyu yargıya taşıdı. Yerel mahkeme Yargıtay'ın talebi üzerine acil hasta taşıyan özel araca ceza kesilemeyeceği yönünde emsal karar verdi. Peki bu durum suistimale yol açar mı? Geçiş üstünlüğüne sahip araçların kapsamı nedir? İşte yanıtlar.
Acil vaka taşıyan ambulans, yangına giden itfaiye, trafikte geçiş üstünlüğüne sahip araçlar. Alınan emsal karara göre hasta taşıyan hususi bir otomobil de bu kapsamda değerlendirildi.
İzmir'de yaşanan olayda kızının bisikletten düşerek yaralandığını gören baba panik halinde ne yapacağını bilemedi. Kızını hastaneye yetiştirmeye çalıştığı sırada hız sınırını aştı. Radara yakalanan aracına 356 lira trafik cezası kesildi.
Hastane evrakını delil gösteren baba cezaya itiraz etti.
Aynı şekilde ben de itiraz ederdim. Çünkü keyfi bir şekilde gitmiyorum. Sonuçta bir can kurtarmaya çalışıyorum ve bu kızımın canı.
Yerel mahkeme Yargıtay'ın talebi üzerine acil hasta taşıyan özel araca ceza kesilemeyeceği yönünde karar verdi, idari para cezası iptal edildi.
Burada sadece dikkat edilmesi gereken husus geçiş üstünlüğünü kullanan araçların halkın can ve mal güvenliğini tehlikeye atmaması gerekir ve görünür ve duyulur bir şekilde geçiş üstünlüğü işaretlerini kullanmasında yarar var.
Burada hız sınırı ne kadar aştığı önemli. Başkasının da hayatını tehlikeye atma gibi bir durumu var. Bu da söz konusu, yani karşı tarafı da canını yakabilir, can kurtarayım derken.
Peki emsal niteliğindeki bu karar trafikte suistimale yol açar mı?
Kanun maddesi her seferinde somut olaya göre değerlendirilmesi gerekir. Sebebi de şu, bu maddeyi fırsat bilen arkadaşlar normal bir karın ağrısında dahi hız ihlali yaptığında bu amaçla bu maddeye dayanarak başvurularda bulunabilir, haksız gelir elde edilmesi sağlanabilir.